Lapa lapa kar yağıyor dışarıda. Şaka değil. Her taraf bembeyaz oldu ve Mart ayındayız. bin dokuz yüz seksen altı yılında Çanakkale'de askerlik yaparken seksen yedide, yani bin dokuz yüz seksen yedide böyle bir kar yağmıştı. Yok, böyle değil. Bazen soruyorlar ya o zaman ne biçim kar yağdı? O zaman o biçim kar yağmıştı ama ne vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar panik yaşanmamıştı. Yani okullar tatil edilmemişti. Resmi dairelerde engelliler ve hamileler yine işe gitmeye devam etmişti. Bu kadar böylesine bir büyük önlem alınmamıştı. Daha kar düşmeden iki gün üç gün önceden İstanbul'da, Bursa'da ve Marmara'da ve diğer illerde, özellikle Marmara bölgesine yakın illerde önlemler alındı. Oysa Erzurum'da, Sivas'ta, Erzincan'da, Kars'ta yıllardır bunlar yaşanıyor. Doğal şeyler ama biz İstanbul'da ve İstanbul çevresinde ve Marmara'da uzun yıllardır böyle kar görmediğimiz için birden panikliyor yöneticiler, bizi yönetenler, belediyeler, valilikler ne yapacaklarını bilemiyorlar. E, İsveç'te yaşayanlar Norveç'te, Finlandiya'da, İzlanda'da, oralarda inanılmaz kar yağıyor zaten. Ama işte yani Batı'da bizi yönetenler bu kadar aciz içerisinde, aciz içerisinde. Bu kar anımsatmasını yaptım. Özellikle yaptım çünkü çocukluğumda bu karları biz görüyorduk. Çocukluğumda diz boyu kar yağardı. Bursa'dan söz ediyorum. Erzurum'da, Erzincan'da zaten orada metrelerce kar yağardı. Neyse arkadaşlar, böyle bir giriş yaptıktan sonra size Twitter'dan birkaç bir şey okuyacağım. Ama ondan önce Kemal Kılıçdaroğlu Diyarbakır'a gitti. Diyarbakır'dan sonra Urfa'ya, yani Güneydoğu'yu gezdi. Ama enteresan bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu çabasını, özellikle Tahir Elçi, öldürülen Tahir Elçi'nin eşini ve Selahattin Demirtaş'ın babasını ziyaret ettikten sonra inanılmaz paylaşımlar başladı. Paylaşımlar yapmaya, Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştirmeye, eleştiri de denmez bu ya. Enteresan bir şey. Karalamaya yönelik troller hemen harekete geçtiler ve sanki Abdullah Öcalan'ın mektubunu onlar desteklememiş gibi, sanki Osman Öcalan'ı, kırmızı bültenle aranan Osman Öcalan'ı sanki bunların yönetimi T R T'ye çıkarmamış gibi başladılar Kemal Kılıçdaroğlu'na hakaret etmeye, saldırmaya ve küçük düşürmeye. Tahir Elçi öldürüldü. Selahattin Demirtaş'ın babasını ziyaret etmek ya da eşini ziyaret etmek neden bir suç olsun? Selahattin Demirtaş'la ilgili de somut hiçbir delil yok. Eğer Selahattin Demirtaş bir suçluysa Abdullah Öcalan'ın mektubunu destekleyenler ne yapmış oluyor? Ya da Osman Öcalan'ı T R T'ye röportaja çıkarıp AK Parti'ye, AK Parti lehine açıklamalar, konuşmalar yapması ne oluyor? İşte bunu görüp de sadece bir yönü Eleştirmek ve onları suçlamak, onlara hakaret etmek ikiyüzlülük, riyakarlık. Ya bu kalleşliktir ya. Başka ötesi yok. Kalleşliktir. Size şimdi bir de Türk Telekom'dan söz etmek istiyorum arkadaşlar. Türk Telekom tekrar gündeme geldi. Biliyorsunuz Türk Telekom'un içini harari boşaltmıştı. Lübnanlı bir multimilyarder, zengin mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum, nasıl tanımlayacağımı bilemiyorum. Ona verilmişti. Bakın Türk Telekom bir ülkenin iletişimindeki en stratejik nokta, en, en stratejik mevki, kısım, bölüm bir yabancıya satmıştı AK Parti teşkilatı. O daha sonra Türk Telekom'un içini boşaltıp borçlu bırakarak gitmişti. Ve tekrar gündeme geldi dediğim gibi. Neden geldi? Çünkü AK Parti Türk Telekom'u birilerine yine peşkeş çekti. Oysa iki bin yirmi üçe kadar bekleseler tamamen devletin olacaktı. Devletin kontrolüne geçecekti. Ama ne yaptı AK Parti? Birilerine peşkeş çekti Türk Telekom'u. Bakın şu interneti, internet hizmetini bize veren Türk Telekom var ya, T T Net, işte P T T vesaire ne varsa içinde, hepsi bunun içinde. Türk Telekom yine birilerine peşkeş çekildi. Yine onun yükü sana bana hepimize kalacak arkadaşlar. Şimdi şu yakın gözlüklerimi, şu uzak gözlüklerimi değiştireyim. Yakın gözlüklerimi alayım. Nerede şu yakın gözlüklerim? Twitter'dan benim yaptığım paylaşımları okuyorum şimdi size arkadaşlar. Veli Ağababa'nın bir paylaşımını retweet etmişim. Veli Ağababa diyor ki iki bin dokuz yılında piyasaya çıkan iki yüz liralık banknot iki yüz lirayla yüz otuz beş dolar alınabiliyormuş. Bugün on üç nokta dört dolar alınabiliyor arkadaşlar. Euro iki bin dokuzda iki yüz lirayla doksan beş euro alabiliyormuşsun. Bugün on iki euro alabiliyorsun. Motorin iki bin dokuzda iki yüz lira piyasaya çıktığında seksen iki litre motorin alabiliyorsun, alabiliyor musun? Yani mazot. Bugün iki bin yirmi ikide sekiz buçuk litre alabiliyor musunuz arkadaşlar? Yani bakın seksen iki litre iki yüz liraya alabiliyordun iki bin dokuzda. Bugün sekiz buçuk litre. Kırmızı eti iki yüz liraya on yedi kilo alabiliyormuşsun arkadaşlar. iki bin dokuzda iki yüz lira piyasaya çıktığında iki yüz lira. Bugün bir nokta dört kilo. Yani bir kilo dört yüz gram et alabiliyorsun. iki bin dokuzda iki yüz lira piyasaya çıktığında, piyasaya sürüldüğünde öyle söyleyeyim, tavuk eti kırk beş kilo alabiliyor musunuz arkadaşlar? iki yüz liraya kırk beş kiloluk tavuk eti alabiliyor musunuz? Bugün üç kilo yüz gram alabiliyorsunuz. Veli Ağababa'nın paylaşımı böyleydi. Ben de retweet ettim. Bir güzel haber daha var. Bunu sona saklıyorum. Hep diyorum ya, kötü şeyler paylaşıyorum, kötü şeyler paylaşıyorum. Bu sefer güzel, sevindirici bir küçük bir haber var. Onu en son paylaşacağım arkadaşlar. Devam ediyorum tweetlerimi, ettiğim tweetlerimi. Sedef Kabaş serbest bırakıldı. Sedef Kabaş çok ilginç bir şey söyledi. Konuşma yaptı arkadaşlar bırakıldığında. Şöyle diyor.
Ben bugün IŞİD üyesi olup emniyetten canlı bomba listesinde olsaydım serbest kalacaktım, serbest olacaktım. Öcalan'la görüşüp mektubunu okusaydım görüşleri referans alınan bir akademisyen olacaktım. Fethullah Gülen'le fotoğraf çektirseydim gözde bir bakan olacaktım. Ama Sedef Kabaş bir atasözünü emsal gösterdiği için, kaçma şüphesi bulunduğu için onu da söylüyor Sedef Kabaş. Ya ben zaten televizyonda okudum bunları. Benim nasıl bir kaçma ya da delil karartma imkanım olabilir ki diye söylüyor ve Sedef Kabaş serbest bırakıldı. Zaten niçin tutulduğu, neden tutulduğu belli değildi. Yok yok belliydi. Niçin içeri atıldığını, niçin tutuklandığını hepimiz biliyoruz. Sıradaki retweetim şöyle arkadaşlar. Uyandırma servisi paylaşmış. Sürekli Almanya ile kıyaslanmaktan sıkıldıysanız Tanzanya ile kıyaslayalım bu sefer Türkiye'yi demiş. Tanzanya, bakın Tanzanya nerede olduğunu biliyor musunuz? Haritaya gidin bakın, Afrika'da bir yerdedir muhtemelen. Türkiye'nin nüfusu seksen dört milyon, Tanzanya'nın nüfusu altmış milyon. Enflasyon Türkiye'de elli dört nokta dört, Tanzanya'da üç nokta yedi. Bakın Tanzanya'dan söz ediyoruz arkadaşlar. Geçin Almanya, İsviçre ya da herhangi bir Avrupa ülkesi değil. Sürekli örnek veriyorlar. Niye Almanya'dan örnek gösteriyorsun da işte şöyle böyle, alın size bir Afrika ülkesi. <laughs> Türkiye'de işsizlik oranları yıllık yüzde on bir nokta dört. Türkiye'de her yüz kişiden on bir kişisi, on bir nokta dört kişisi işsiz. Peki Tanzanya'da ne kadar? dokuz nokta beş. Yani bize yakın biraz aslında. Peki Tanzanya'da faiz nedir? Önce bizim faizlerimize bakalım. Türkiye'de yüzde on dört faiz düşürülmüş hali. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan diyor ya, işte bilmem ne şöyle faiz haramdır. Tamam. Tanzanya'da faiz ne kadar arkadaşlar? yüzde beş. Türkiye ve Tanzanya. Geçin Almanya'yı, İsviçre'yi, İsveç'i, Danimarka'yı, Fransa'yı, İngiltere'yi, geçin Belçika'yı, Hollanda'yı. Tanzanya'dan söz ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bu sefer çok çok güncel bir e, Twitter'ım var. Tweet, tweet atmışım arkadaşlar. Savaş muhabirliği de hayati kurallar vardır. Gazeteci sahada asla askeri kamuflaj giymez. Gazeteci asker veya taraf sanılmamak için savaşın tarafsız kısmında yer alır. Peki buna uymayan, kendini gazeteci zanneden kim? Nagihan Alçı. Nagihan Alçı Ukrayna'da askeri üniformayla poz vermiş. Tövbe yarabbim. Maazallah. Maazallah. Yani arada Ruslar Nagihan'ı Ukraynalı zannedip vursalar geçmiş olsun. Böyle bir aptallık olabilir mi ya? E tabi gazeteciler için yaptığımız değerlendirme bu. Nagihan Alçı ne kadar gazeteci o da tartışılabilir. Hep karamsar, hep kötü şeyler paylaşıyorum ya. Bu sefer güzel, sempatik bir şey paylaşacağım. Dedim ya az önce. Şimdi sıra bunda.
Avrupa Merkez Bankası Atatürk resimli euro bastı arkadaşlar. Turizmde tanıtım ve hatıra amacıyla kullanılacak olan bu paralar orijinal euro ile aynı kalite ve özelliklerde basıldı. Aradaki bin dokuz yüz otuz sekiz sonsuzluk ayrıntısı bizim ihvancıları çıldırtacak cinste. Sıfır euro arkadaşlar bu. Bu da hatıra olarak basılmış. Şunu sormak gerekiyor. Atatürk bizim öz değerimiz arkadaşlar. Atatürk. Bakın Mustafa Kemal Atatürk'ten söz ediyoruz. Öz değerimiz diyoruz. Neden? Çünkü bu ülkenin kurucu unsuru. Sevmeyebilirsiniz. Tıpkı sürekli söylüyorum ya, Erdoğan'ı benim sevmediğim gibi ama saygı duyuyorum. Neden? Çünkü bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanı. Sen de Atatürk'ü sevmeyebilirsiniz. Olabilir. Saygı duyuyorum. Saygı duymuyorum da yani kabul ediyorum. Sevme. Zaten Atatürk'ü sevmek kimsenin tekelinde ya da kimsenin zorunluluğunda olmaması gerekiyor. Kim olursa olsun. Ama sosyal medyada, özellikle Twitter'da Türkiyeli demek mi lazım, Türk mü demek lazım, Türkiye'de yaşayan herkes Türk mü? Bununla ilgili bir takım tartışmalar yürüyor gidiyor. Ben de diyorum ki arkadaşlar, Türkiye'de yaşayan insanlara Türkiyeli denir diyorum. Bunu neye istinaden söylüyorum? Çünkü Türkiye'de sadece Türkler yaşamıyor. Lazlar var, Çerkezler var, Kürtler var, Araplar var, Romanlar var, Arnavutlar var, Boşnaklar var, Pomaklar var, Varoğlu var. Anadolu bir mozaik halinde. Mozaik. Her türlü insan var. Kendini Türk hissedebilen Türk diyebilir ama Türkiye'li, Türkiye'de yaşayan herkese Türkiye'li denmesi lazım. Ankara'da yaşayana Ankaralı, Amerika'da yaşayana Amerikalı, Fransa'da yaşayana Fransız, ki Fransız bir ırkı falan temsil etmez. Çünkü Fransız diye bir ırk yok. Hatta İtalyan diye bir ırk da yok. İngiliz diye bir ırk da yok. Bunlar Anglo-Sakson, Cermen, Frank, Latinler ya da Portekiz ya da İspanya. İspanyol diyoruz mesela, İspanyalı. İspanya'da yaşayana, Türkiye'de yaşayana da Türkiye'li denmesi gerekiyor. Dedim ya, bunu nereden yola çıkarak söylüyorum? Çünkü Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'de yaşayanlara Türkiye'li, hatta Türkiyalı tanımlamasını yapmış. Kim yapmış? Mustafa Kemal Atatürk. Türkiye'de, Anadolu'da yaşayan insanlara, bu ülkede yaşayanlara Türkiyalı demiş. Sonradan bu Türkiyalı lafı Türkiye'li haline gelmiş. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, Türkiye'li lafından rahatsız olmayın. Türkiye'li demek Türkiye'de yaşayan bütün Türkiye'deki halkları şemsiye olarak bir arada bir şemsiyenin altında kabul eden bir tanımlamadır. Neden Türk demiyorsun sen, Türk demekten gocunuyor musun? Daha önce buradaki videolarda anlatmıştım. Türk olmayan birinin Türk demesi neden sizi mutlu ediyor? Ben de onu anlamıyorum. Adam Laz.
Bir Laz'ın, bir Kürdün ya da bir Alman'ın, bir Arnavut'un ben Türk'üm demesinden nasıl mutlu olabilir insan? Nasıl bir acizlik, nasıl bir zayıflık, nasıl bir ezikliktir bu? Eğer Kürtse Kürttür. Ama kendini Türk hissediyorsa o ayrı mesele. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir Arnavut'um. Bu ülkede dediğim gibi az önce birçok etnik şey var. He, ama Türkiye'de yaşayan herkes Türktür. Atatürk diyor ki Türkiye'de yaşayan herkes Türkiyelidir, Türkiyalıdır diyor. Başka sözüm yok. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.